Hadi ekmeğini ye. Emine, Emine. Ağzındaki ekmeği ye. Hadi ekmeğini ye.
Uyudu. Gerçekten uyudu. Ağzında ekmek kaldı.
Geçir oğlum.
Hadi ye oğlum.
Hadi ye.
Hadi ekmeğini ye oğlum. Toprak Kaan. Toprak Kaan. Toprak Kaan.
İyi şeytan.
Ekmeğini ye. Ekmeğini ye oğlum.
Ağzında kaldı. Uzatma.
Ağzındaki ekmeği ver oğlum.
Bu yap.
Oğlum sen gidip elini yıkar mısın? Elini ağzını.
Toprak Kaan. Ağzındaki ekmeği ver oğlum. Ye hadi. Ye, de, ye babacığım. Toprak Kaan.
Toprak Kaan, ağzındaki ekmeği ver anneciğim.
Ver hadi çıkart. Ha.
Yok, ağzında ekmek yok.
Yutmuş mu? Ama yutamaz ya. En son daha yeni attı.
Bu büyük müdür? Şu muydu?
Oo. Bir, bir tane daha attı ağzına.